Sevgili 4. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4. sınıf sosyal bilgiler dersi 2. dönem 2. yazılı sorular ile karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer 4. sınıf yazılılar için de sağ üst köşede bulunan kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Bir ailenin gelir ve giderlerinin tümünü gösteren tabloya aile bütçesi denir demiş, doğrudur. Genelde babaların hazırlamış olduğu gelir tablosu ve gider tablosuna göre hazırlanan bütçeye biz ne diyoruz? Aile bütçesi diyoruz. Kitap okumak, gezmek, tiyatroya gitmek temel ihtiyaçlarımızdandır demiş, yanlış. Niye? Şimdi temel ihtiyaçlarımız ne biliyor musun? Bak, temel ihtiyaçlarımız bizim beslenme, barınma, giyinme gibi ihtiyaçlarımızdır. Yani bizim gündelik hayatta yaşamamızı sağlayan ihtiyaçlarımızdır. Ama ben mesela kitap okumasam da yaşar mıyım? Ha, biraz cahil yaşarsın ama yaşarsın. Dışarıda öyle yaşayan binlerce insan var kitap okumadan. Gezmeden yaşayabilir miyim? Yaşarsın. Tiyatroya gitmeden yaşayabilir miyim? Yaşarım. Ama ben karnımı doyurmayıp su içmesem yaşayabilir miyim? Yaşayamam. Ondan dolayı temel ihtiyaçlarımız bizim beslenme, barınma, giyinme gibi ihtiyaçlarımızdır. İzmit ilimizde sanayi tesisleri çok gelişmiştir demiş. Doğrudur arkadaşlar. İzmit bildiğiniz üzere İstanbul'un yakınında olan bir ildir. Ondan dolayı sanayi çok gelişmiş bir ildir. İstanbul'a çok yakın olduğu için İstanbul'un sanayisi o tarafa doğru kaymıştır. Yatağımızı toplamak okuldaki sorumluluklarımızdan biridir demiş, yanlıştır. Neden yanlış? Şimdi yatağımızı toplamak bizim bir sorumluluğumuz mu? Evet. Ama okuldaki sorumluluğumuz mu? Hayır. Neredeki sorumluluğumuz? Evet, alalım cevapları. Evdeki sorumluluğumuzdur. Peki geldik size bir soru. Okuldaki sorumluluklarımızdan bir tanesini hadi yorum kısmına yazın bakalım. Biz okula gidiyoruz. Her gün sabah kalkıp gidiyoruz. Peki okuldaki sorumluluklarımız neler? Bunu da yorum kısmına yazın. Yorum kısmındaki bakalım güzel cevaplarınızdan biz de bilgilenelim. Ürün alırken reklamlarda çok çıkıyor olmasına dikkat etmeliyiz demiş. Yanlış. Niye yanlış? Çünkü reklamda çok çıkıyor diye gidip de o ürünü alır mısınız? Almazsınız değil mi? Ürün için hem fiyatının uygun hem de kalitesinin kaliteli bir ürün olmasına dikkat etmeniz gerekir. Çocukların ve haklarının korunmasının birinci sorumluluğu ailedir demiş. Doğrudur. Çocuklarının, yani çocuk nedir arkadaşlar? Çocuk dediğimiz kendi ihtiyaçlarını karşılayamayan kişilerdir. Peki bu durumda bize kim haklarımızı sahip çıkacak ya da hatırlatacak? Ailemiz. Ailemiz dediğimiz yani anne ve babanlığın sorumluluğundandır. GPS, yosunlar, pusula yön bulma yöntemleridir demiş. Doğrudur. Mesela bir ormanda kayboldunuz, tamam mı? GPS açıp hemen telefondan konuma bakarak yerinizi bulabilir misiniz? Bulabilirsiniz. Bu sizin birinci yönteminizdir.
İkinci yöntem yosunlara bakabilirsiniz. Yosunlar kuzey tarafı göstereceğinden dolayı ağaçların yosun tutan tarafları buradan bakabilirsiniz. Pusulaya da bakıp pusulada zaten o metal var ya, o metal zaten şöyle bir oktur. O ok kuzey tarafı gösterecektir. Türk ulusu Atatürk'ün önderliğinde Kurtuluş Savaşımızı başlatarak vatanımızı düşmanlardan kurtarmıştır demiş. Buna var ya şöyle yazayım. Çok çokça doğrulu doğru şeklinde bir de buraya doğru yazayım. Şöyle güzelce bir kalp koyalım. 19 Mayıs 1919 günü Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla birlikte kurtuluş mücadelemiz nedir? Başlamıştır ve Türk ulusu bağımsızlığını kazanmıştır. Sel, deprem, heyelan gibi afetlerin zararlarını azaltacak önlemleri alabiliriz demiş. Doğrudur. Nasıl doğrudur? Mesela sele baktığınızda sel nedir? Yağmurun çokça yağmasıyla şöyle derelerin taşmasıdır. Değil mi? Bir dere var. Derenin buralarına sen ev yaparsan, dere yataklarına şuralara şöyle güzelim güzelim kareden evler dikersen bu evler ne olacaktır biliyor musunuz? Bu evler gelip suyun buradan gelmesiyle yıkılacaktır. Ondan dolayı sen sel yataklarına, yani dere yataklarına, selin gelebileceği yerlere ev yapmayacaksın. Deprem için dayanıklı evler yapacaksın. Heyelan, erozyon için ağaçlandırma yapacaksın. Oradaki yapıyı bozmayacaksın. Şimdi bunları yaptık hocam. Ama geldi diyelim ki 10 şiddetinde bir deprem oldu. Ya da sel o kadar çok geldi ki durduramadık. Ha bunlar da olabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeyin. Ama siz elinizden geldiğinizi alın, zararları azaltabilirsiniz. Takdiri ilahidir geriye kalan. Allah 10 şiddetinde bir deprem gönderdiğimizde hepimizin ömrü bellidir. O zaman öleceksek yapacağımız bir şey yok. Ultrason ve röntgen cihazları eğitim alanında kullanılan teknolojik araçlardır demiş. Yanlıştır. Ne hangi alanda kullanılır? Tabii ki de sağlık alanında kullanılan cihazlardır. Şimdi boşluk doldurma sorularımız var. Bunlara bir bakalım arkadaşlar. Neler varmış? 10 tane boşluk doldurmamız. Ankara, ekonomik faaliyet, icat, TSE, eğitim, tam okuyamadım. Hasan Tahsin, temel, tutumlu, çığ ve nutuk kelimelerimiz var. Bu kelimeleri bizden yerleştirmemizi istemiş. Birinci sorumuza bakalım. Beslenme, barınma, giyinme gibi ihtiyaçlarımız nokta nokta ihtiyaçlarımızdandır. Ben size az önce yukarı tarafta neyden bahsetmiştim? <clears throat> Beslenme, barınma, giyinme bizim temel ihtiyaçlarımızdır demiştik, değil mi? Temel ihtiyaçlarımızdan olacaktır. Temel kelimesini götürdük. Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin bağımsızlığının nasıl kazanıldığını nokta nokta adlı eserinde anlatmıştır. Hangi eserinde anlatmıştır? Nutuk kitabında anlatmıştır arkadaşlar. Nutuk kitabının çocuklar için özel olanını internetten ya da başka bir yerden bulup okuyabilirsiniz. İhtiyacı olan varsa da bize yazsın. Elimizden geldiği kadar bu kitabı sağlamaya çalışırız. Instagram'dan bize mesaj göndersin. Okuyup öğrenebileceğiniz bir kitaptır. Faydasını göreceksinizdir.
Fotokopi makinesi nokta nokta alanda kullanılan teknolojik bir araçtır. Biz fotokopiyi nerede kullanıyoruz? Mesela matbaayı düşünün. Eskiden mesela Nutuk kitabını örnek alalım. Nutuk kitabı bir taneydi değil mi? Bu Nutuk kitabını siz istediğiniz yerden ulaşamıyordunuz. Ama artık günümüzde ne var? Mesela online kitap var değil mi? PDF'sini indiriyorsunuz ya da PDF'sini satın alınıyorsunuz sitelerden. Ne yapıyorsunuz? Online kitaptan okuyorsunuz. Zamanla ne oldu? Daha çabuk ulaşıldı. Fotokopinin amacı da aynı şekilde daha çabuk ulaşılmasını sağlar. Yani eğitim alanında gelişmeyi sağlar. Nutuk kitabının hatta ben online PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmına bakayım. Koyabilirsem arkadaşlar oradan da okuyabilirsiniz. İnsan ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik sürdürülen işlerin her birine, bakın diyor ki insan ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik sürdürülen işlerin her biri nedir? İhtiyaçların karşılanması için ne olacaktır? Ekonomik faaliyet. Ekonomik faaliyet olacaktır. Aile bütçemize katkıda bulunmak için nokta nokta olmalıyız demiş. Ne olmamız gerekir? Tutumlu, yani dengeli bir şekilde harcamamız gerekir. Atatürk 23 Nisan 1920'de 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni nerede açmıştır? Ankara, Ankara, güzel Ankara, Ankara şehrinde açmıştır. 15 Mayıs 1919'da İzmir'i işgale gelen Yunan askerlerine ilk kurşunu sıkarak şehit olmuş önemli kişilerden biri Hasan Tahsin'dir. Hasan Tahsin ruhu şad olsun. Bir şeyin ilk kez ortaya konulması, bakın eskiden yok. İlk defa ortaya çıkıyorsa biz buna ne diyoruz? İcat diyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Dik yamaçlarda biriken kar kütlelerinin düşmesi sonucu hangi doğal afet ortaya çıkar? Çığ olayı ortaya çıkar. O karlar eriyerek ne yapar? Bir anda inerler. Alışveriş yaparken satın aldığımız ürünlerde nokta nokta damgası olmasına dikkat etmeliyiz demiş. Hangi damga? Türk Standartları Enstitüsü'dür arkadaşlar. Söyleyemedim de. Enstitüsü'dür. <laughs> Gene söyleyemedim. Türk Standartları Enstitüsü'dür. Dilim dönmüyor. Artık onu söyleyemeyeceğim. Enstitü. Bak burada söylüyorum ama Türk Standartları deyince söyleyemiyorum. Enstitü. Bu bir onaydır arkadaşlar. Buradan bazı ürünlerin yeterli kalitede olup olmamasına dikkat etmenizi sağlayacak bir kalite standartıdır. Şimdi geldik. Okulumuzda bulunan bazı kulüpler var. Bu kulüpler ne? Mesela kütüphanecilik kulübü, satranç kulübü, tiyatro kulübü, çevre kulübü, müzik kulübü gibi kulüpler var.
Peki bu kulüplere insanlar nasıl yerleştirilecek? Öğrenciler nasıl yerleştireceğiz? Bunlara bakalım. Şimdi Fatma hayvanları ve doğayı çok seviyormuş. Biz bu Fatma kardeşimizi biz buradan çevre kulübüne yazdırırsak ne olacaktır? Çevreyi daha çok sevecektir. Hayvanları daha çok sevecektir. Eline bir tane köpek, bir tane kedi alacak, böyle besleyecektir. Daha gelişecektir bu alanda. Ya da gidecek fidan dikecektir. O fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda güzel ülkem ne olacaktır? Daha güzel olacaktır. Esra tam bir kitap kurdudur. Allah'ım açsın kütüphanedeki kitapların hepsini okusun. Maşallah nazar değmesin. Ne yapacak? Gidecek kütüphanecilik kulübüne yerleştirileceğiz. Serap güzel şarkı söyler. Aman Serap aman. Güzel de bir şarkı, bir de saz çalsın. Onu da neye gönderelim? Müzik kulübüne. Efe rol yapma konusunda çok yetenekliyse onu da tiyatro kulübüne gönderelim. Son olarak Utku kalmış, zeka oyunlarını çok seviyormuş. En sevilen zeka oyunu zaten nedir? Satrançtır. Satranç kulübüne gönderirsek daha güzel olacaktır. Şimdi geldik test sorularımıza. Doğru yanlış boşluk doldurmayı bitirdik. Biraz da test sorularımızdan ilerleyelim. Türkiye Cumhuriyeti. Güzel ülkemizin kimlik kartında demiş inceleyen Ömer kimlik kartındaki bilgilere bakarak aşağıdaki sorunlardan hangisini cevaplayamaz? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti yeni kimlik kartımızda ne var? Şurada bir tane bizim resmimize benzeyen şöyle şey yapayım. Çok da güzel olmayan şöyle bir biyometriğin ana şeması var. Bir de şurada ne var? Bizim biyometrik resmimiz var. Tam benim resmime benziyor. Bak biraz çirkin oldu. <laughs> Şimdi burada doğum tarihimizi bulabilir miyiz? Evet, burada yazar. Mesela benimkinde 1993 yazıyor. 93 doğumluyum bu arada, bunu da söyleyeyim. Hangi okulda okuduğumuz? Bak bu yazmaz. Ben de yazmadım. Mesela ben ilkokulu Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nda okuduydum. Bunu yazmıyor mesela orada baktığınızda. TC kimlik numaramızı evet burada yazar. Hatta size bir bilgi. Bütün TC kimlik numaraların sonu 0, 2, 4, 6 ve 8 ile biter. Unutmayın. TC kimlik numaramız vardır. Hatta açın bakın kendi TC kimlik numaranıza bakarsanız. Kimlik kartınız hangi tarihe kadar geçerli olduğu evet burada yazar. 2015 diye yazar. Normalde kimliğimi çıkarır burada gösterirdim ama size ne diyorum? Göstermeyin arkadaşlar. Niye göstermeyin? Çünkü bura topluma açık bir alan olduğu için ya da sosyal medyanızda da kimlik bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın. Çünkü dolandırıcılar burada aç kurt gibi bekliyor. Hemen paylaştığınızda ne yaparlar? Sizin kimlik bilgilerinizi kullanırlar. Onun için kimseye paylaşmıyoruz. Aşağıdaki seçenekleri zorunlu ihtiyaçlara göre sıraladığımızda en sonda hangisi yer alır? Zorunlu ihtiyaç neydi? Temel ihtiyaç gibi düşünebilirsiniz. Bizim yaşamamızı sağlaması gereken ihtiyaçlar. Şimdi gıda olmadan ne yapabilin, yaşayabilin mi? Yaşayamam. Ne yapardın? Bir tane şuradan ekmek, bir tane peynir yemeden ne olur? İnsan ölür, aç kalır.
Açlık var mı açlık diyor ya, onun gibi aç kalır. Eğlence. Bak bu bir dursun. Bir dursun. Eğitim önemlidir. Giyim önemlidir. Şimdi hocam eğitimle eğlenceyi aynı kefeye yok almayın. Eğitim çok ayrı bir şeydir. Niye ayrı bir şeydir biliyor musunuz? Bakın bundan binlerce yıl önce ilk insanlara bile baktığınızda eğitim vardır. Eğitim insanın temel ihtiyacıdır. Nasıl doğada yaşayacağını bilir, nasıl ev yapacağını bilir, nasıl karnını doyuracağını bilir. Mesela sen gidip de mesela taş yiyorsun mu? Yemiyorsun değil mi? Niye yemiyorsun? Çünkü bunun eğitimini aldın. Sen gidiyorsun ekmek yiyorsun, peynir yiyorsun, zeytin yiyorsun ama zeytinin çekirdeğini dahi yemiyorsun. Bu da eğitimden kaynaklanır. Ama eğlence bizim insan olarak ihtiyacımız olanlardan biridir. Yani bir yapı değildir. Ha şunu da diyebilirsiniz. Hocam bu zorunlu ihtiyaçlar bizim hayvanların mesela gördüğümüz ihtiyaçları mı? Evet. Mesela hayvanlar da ne yapar? Gıda maddesi yerler. Eğitim alırlar. Niye annelerinden mesela nasıl avlanacağını gösterir. Giyim, tüyleri değişir. Onlar hani giyim olarak üstüne ekstra bir şey almıyorlar ama onların da mesela tüyleri zamanlara göre değişiyor. Bilinçli tüketici hangisini yapmaz? Bakalım kimmiş bu bilinçli tüketici kardeşimiz? Kendimiz gibi düşünelim. Malın son kullanım tarihine bakar. Bakar mı? Bakar. Çünkü bakmazsa ne yapacak? O malın son kullanım tarihi ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Hatta son kullanım tarihi bir de tüketim tarihi miydi? Ne o tarz bir ürün var. Şu anda yanımda bir ürün var ama ürünün tüketim tarihi yok. Çok bilinçli bir kullanıcıyım. Yok yok var. Şampuan var yanımda şu anda. Baktım üstünde tüketim tarihini göremedim. Herhalde yanlış bir yere mi koymuşlar? Ne yapmışlar? Neyse çok zaman kaybetmeyelim. Size tüketim tarihini gösterecektim. Gösteremedim. 12 ay diye yazıyor da tam tüketim tarihini yazmıyor. Ama aldığınız ürünlerde genelde gıda ürünlerinde tüketim tarihlerini yan taraflarında açıklayıcı bir şekilde ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Bu şampuanlarda ya da deterjanlarda hiçbir şey yok herhalde. Bu tüketim tarihleri yok. Bakın bakın bulamadım. Onlarda ayrı bir yapı var. Pahalı ürünler alır. Pahalı ürünü niye alsın? Şimdi kaliteli bir ürünse eyvallah ama pahalı bir ürünü niye alacaksın? Almazsın değil mi? Bütçesine göre alışveriş yapar mı? Evet. Alışverişte ihtiyacına öncelik verir mi? Evet. Ama pahalı ürün alacak diye bir şey yoktur. İhtiyacını karşılayan ürün alır. Ama pahalı ürün diye bir şey yok. Buna göre Oktay'ın çevresinde hangi ekonomik faaliyetinin yoğun olarak yapıldığı söylenebilir? Oktay kardeşim demiş ki bizim bulunduğumuz bölgede birçok kişi geçimini kömür satarak ve kömür taşıyarak ya da kömür ticareti yaparak kazanıyormuş. Yani Oktay'ın bulunduğu yer dağı taşı her yeri kömürmüş. Peki bura nere?
Öncelikli olarak kestane balının diyarı Zonguldak'tan hepinize selamlar diyordu değil mi? Öyle bir video vardı. Kömür dediğimiz yer Zonguldak'ta bulunur. Genelde diyorum arkadaşlar, Türkiye üzerinde. Aşağı yukarı o zaman bu Manisa, Zonguldak bölgelerinin yakınında bulunan bir yer bu Oktay. Peki kömür nereden çıkar? Bakın şura toprak ya. Şura toprak. Şurada ne? Hava. Değil mi? Hava. Bu kömür şu toprağın altından şöyle 500-600 metre gideceksin ki aşağı tarafa şuradan çıksın. Yani toprağın altındadır. Peki o zaman bu kömür nedir? Toprağın altında bulunduğu için madendir arkadaşlar. Unutmayın. Hayvan var mı? Kömür hayvanı diye bir hayvan var mı? Yok. Balıkçılık değil, ormancılık değil. Ne olacaktır? Toprağın altında olduğu için maden olacaktır. Yukarıda örnekleri verilen kültürel unsurlar aşağıdakilerden hangisidir demiş. Atalarımızdan kalan camiler, hanlar, hamamlar, köprüler, medreseler milli kültürümüzü oluşturan ögelerdir. Şimdi baktın. Han var, hamam var, işte ne bileyim köprü var, cami var. Şimdi diyorsun ki mesela Sultanahmet Camii'ne bakıyorsun, diyorsun ki ya diyorsun Mimar Sinan atamız bize diyor ne güzel bir eser bırakmış. Ben de Mimar Sinan'ın bu arada memleketlisi sayılırım arkadaşlar. O Ağırnaslı'dır. Hemen bize yakın bir yer. Ben de Kayseriliyim. Ondan dolayı diyorsun ki mesela diyorsun ki Mimar Sinan ya ne güzel bir eser yapmış. Ne güzel bir cami yapmış diyorsun. Camiye bakıyorsun. Allah'ım diyorsun çok güzel, minaresi mükemmel. Aslında bir yandan da diyorsun ki bak ne güzel mimari eser yapmış diyorsun. Bu camiler, hanlar, hamamlar, köprüler, medreseler hep bir mimarlıktır. Hep bir bina inşa eden yapılardır. Ya da bir yapı inşa eden yapılardır. Ondan dolayı bunlar mimari eserlerimizdir. El sanatları, halk oyunları, tören ve kutlamalar tabii ki de değil. Ha şöyle deseydi, halk mimarisi deseydi eyvallah, o da vardı. Bunlar aslında bize gelen, geçmişten gelen halk mimarisidir. Geldik altın soruya. Az kaldı. Son 3 sorumuz var. Bunları da çözeyim. İnşallah yarın sınavdan yüzleri alacağınız duayı da ettim bir hocanız olarak buradan o yüzleri kapın gelin. Yorum kısmına bekliyorum. Burcu'nun bunun için aşağıdakilerden hangisini kullanması doğru olur? Burcu arkadaşına evinin yerini tarif etmek istiyor. Siyasi harita. Siyasi harita dediğim bildiğin böyle atlaslar var ya, Türkiye haritası. O Türkiye haritasından nasıl tarif edeceğim? Yok. Fiziki harita da aynı yapı. Pusula demiş, kroki demiş. Şimdi ben az önce size ne dedim? Ben dedim Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nda okudum dedim değil mi? Şimdi benim evi tarif edeceksin. Bak Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nda oradan gir. Heh, girdim. Oradan işte BİM var. BİM'in orayı geç. BİM'in yanında bir bakkal var. Bakkalın oradan dön şuradan şuraya gel. Şurada okul var. Şurada cami var dedim. Ha, bu anlattıklarım bak. Krokiyi çiziyorum. Şurada okul var dedim. Şurada cami var dedim. Şurada işte ne var dedim. Bakkal var dedim. Şurada işte ne diyeyim işte bir şey var. Ne var?
Askeriye var mesela. Ha benim evim nerede dedim, tam bunun ortasında. Ne yaptım? Bir kroki, kuş bakışı tarif ettim. Dedim ki mesela işte kargo arıyor. Diyor ki beyefendi diyor eviniz nerede? Diyorum ki evim diyorum şunun yanında dediğim anda ne yapıyor? Hemen getiriyor. Kroki dediğimiz bu yapıdır. Unutmayın. Yukarıdakilerden hangisi deprem öncesi yapılmalıdır? Bak deprem olmadan önce, sallanmadan önce. Deprem çantası hazırlamak. Evet, sallanırken deprem çantası hazırlayabilir misin? Bak çok daha şey yapılacak, espri yapılacak bir konu değil ama anlatıyorum. Sallanırken böyle deprem çantası ya da can korkusuyla yapabilir mi? Yapamazsın. Sallanmadan önce yapman lazım çantayı. Binaları sağlam yapmak. Tabii ki de önce yapacaksın. Ne yapacaksın? Deprem yaparken binaya beton mu dökeceksin? Dökemezsin. Sarsıntı geçindikten sonra binayı terk etmek. Bak bu sarsıntı geçindikten, sallandıktan sonra. Bu değil. Üçüncü yok. O sallandıktan sonra. Tehlike oluşturulacak eşyaları duvara sabitlemek. Bak bu da sallanmadan önce yapacaksın ki işe yarasın. Sallanmış binalı şeyler yıkılmış, ondan sonra ne yapayım, sabitleyeyim. Olur mu öyle şey? 1, 2, 4. 1, 2, 4. 1, 2, 4. Aha şıklarda yok. Yanlış çözmüşüm diyecektim. Geldik son soruya şimdi. Herhalde son iki kağıt diye hatırlıyorum. Evet, 2 kağıtmış. Aşağıdakilerden hangisi doğal unsur değildir? Şimdi bir doğal unsurumuz var, bir de beşeri unsurumuz var. Tamam mı? Beşeri. Siz bunları biliyorsunuz. Doğal unsur doğanın kendi kendine bıraktığında yaptığı şeydir. Beşeri ise mesela Mimar Sinan'ın yaptığı cami gibidir. Tamam mı? Şimdi hocam deniz kendi kendine olmuş. Hiçbir insan elini değmemiş. Nehir de kendi kendine olmuş. Buna da bir insan değmemiş. Dağ da kendi kendine olmuş. Ama köprüyü kim yaptı? Üçüncü köprüyü kim yaptı? Japonlar mı yaptı? Ne? Ha bak, değişik insanlar yapmış. Yani bir beşeri unsur var. İnsan eli demiş. Mesela yakın zamanda hangi köprü olmuştu? İşte neydi? Çanakkale 1915 köprüsü olmuştu değil mi? Ha bunları kim yapıyor o zaman? İnsanlar yapıyor. O zaman onlar beşeri unsurdur. Şimdi bu sınavdan beklediğimiz not. Öğretmeniniz şöyle kağıdınızı alır. Güzelce bir çizgi. İki tane de şöyle yuvarlak, şöyle çirkin çirkin yuvarlaklardan şuraya da güzel güzel şey dişlerden çizeyim. Gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere arkadaşlar. Şuraya da adınızı yazsın öğretmeniniz güzelce, bu yüzü de kapın gelin. Aldığınız yüzleri yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.